Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Davut Aleyhisselam konusunda kalmıştık. Devam edelim. Şam bölgesinde, Şam vilayetinde, Şam vilayeti deyince çok geniş bir kapsamdır. Bugünkü Ürdün, Filistin, Suriye, Lübnan hepsini içine alan yere Şam bölgesi denir. Davut Aleyhisselam İştehara meşhur oldu, bilindi. Davut Aleyhisselam beyne arasında kavmi, kavmin arasında meşhur oldu. Ve kâne idi Talutu, Talut yani kral. Gad vaade söz vermişti. Enne en neye bakın enne şuna. Men yaktül kim öldürürse, men yaktül kim öldürürse Calut'a bakın en yutiyehu ona vermeyi, en yutiyehu en burada şurası evet en yutiyehu ona vermeyi, nısfe yarısını, mülkihi saltanatının yarısını ona vermeyi vaat etmişti. Devam ediyor ve yüzevvicehu bakın onu evlendirmeyi, ibnetehu kızıyla, onu kızıyla evlendirmeyi vaat etmişti. Lize bundan dolayı ittarra zorunda kaldı. En yetenezele çekilmek, bırakmak. Anil mülki saltanatı bırakmak, sultanlıktan çekilmek zorunda kaldı. Li Davud'e Davud aleyhine. Davud lehine saltanattan çekilmek zorunda kaldı. Ve yüzevvice evlendirmek, ibnetehü ve kızını onunla evlendirmek zorunda kaldı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada zorunda kaldı değil de şöyle diyelim. Tabii ki hükümdarlığı herkes isteyebilir. Bu meşru, insani, şer'i bir talep olabilir. Ama Talut'un Allahu Teala tarafından kral olarak atanması onun iyi bir kişi, yani ahlak, karakter, şahsiyet olarak iyi bir Müslüman olduğunu gösterir. İki, Davut Aleyhisselam'ın da çok farklı birisi olduğunu onun sezmesi, anlaması ve işi ehline teslim etmek düşüncesiyle vazgeçmiş olması oldukça mümkün.
Fe onun arkasından et verdi hu ona bakın Allahu Allah, yani hü dediği burada Musa, Davut Aleyhisselam'a en-nübüvvete peygamberlik idafeten ek olarak ilel mülki saltanata ek olarak, yani sultanlığa, krallığa ek olarak, krallığın yanında yanı sıra. Fe o da bakın hemen ekamı o da uyguladı, hakim kıldı. Şeriatallahi Allah'ın şeriatını fihim onların içinde onlara uyguladı. O da hemen Allah'ın şeriatını yani hükümlerini onlara uyguladı ve evet onlara uyguladı ve enzele indirdi. Allahu Allah aleyhi ona indirdi. Kitabe kitabını Ez-Zeburi, Zebur kitabını onlara indirdi. Galet Teala Allahu Teala şöyle dedi. Ve eteyne verdik Davud'a Zeburan, Zebur'u verdik. Davud'a da Zebur'u verdik. Ve ekremehu ihsan, ikram etti. Hü ona ihsan etti, bağışladı. Allahu Allah ona bağışladı, ihsan etti. Bir mucizetin, mucizeler. Bazı mucizeler ihsan etti. Gâle Teala ve lekad eteyne vermiştik. Ve lekad eteyne vermiştik. Davud'a minne katımızdan fadlan bir lütuf vermiştik. İyilik, ihsan vermiştik. Yani üstünlük vermiştik. Üstünlük, fadlan öyle diyelim. Davud'a katımızdan bir üstünlük vermiştik. Ya cibelü, ey dağlar, ey dağlar, evvibi, evvibi zikredin, evvibi zikredin, mahu onunla birlikte ve tayr kuşlar da, kuşlarla birlikte. Ey dağlar kuşlarla birlikte, yani kuşlarla birlikte Davut Aleyhisselam'la Allah'a zikredin. Ve elenne yumuşattık, yumuşatmıştık. Lehü onun için el hadide demiri yumuşatmıştık. Ve kâne idi Davut Aleyhisselam mücahiden, mücahitti fi sebilillahi Allah yolunda cihad eden bir kişiydi. Allah yolunda cihad eden bir kişiydi. Kesira çok el ibadeti, ibadeti çok olan, çok ibadet eden, Allah yolunda cihad eden bir kişiydi.
Ve kâne idi la yekülü yemezdi illa hariç dışında min ameli işi yediği el işi. Yani elinin işinden başkasından yemezdi. Şimdi Türkçe ne diyeceğiz? El emeğinden, kendi elinin emeğinden başkasından yemezdi. Sadece kendi el emeğini yerdi. Ve kâne idi amelühü işi, ve kâne idi amelühü işi, mesleği yani hideden demircilik. Hideden demircilik idi. Ve halefehü ona halef oldu. Yani onun yerine geçti. Fil mülki krallıkta ve nübüvveti peygamberlik, krallık ve peygamberlik konusunda ona halef oldu. Kim? İbnühü oğlu. Bakın bu faili. İbnühü oğlu Süleyman, oğlu Süleyman ona halef oldu. Nübüvvet ve mülk konusunda ona halef oldu. Onun yerine geçti. Kânet idi fetratü dönemi Davud'e Davud ve Süleyman dönemi idi. Hiye fasıla zamiridir bu arkadaşlar. Fetrate, şimdi kâne'nin ismi haberi geldi. Fetrate dönemi errehai bolluk refah dönemi. Bolluk ve refah dönemiydi. Dönemi oldu dememiz daha da uygun. Evet. Vel istikrari istikrar. Bak refah ve istikrar, bolluk ve istikrar. El vahide tek. Tek. Yani daha sonra hiç istikrar olmayacak. Tek bolluk ve istikrar dönemi oldu. Elleti kaddera, elleti kuddira takdir edilen lişşuubi halklar için el İbraniyeti İbrani halklar için takdir edilen ne? Enteişehe yaşamaları ale merri boyunca, ale merri boyunca eddehri uzun zaman küllihi tüm zamanlar boyunca İbrani halkların yaşaması takdir edilen tek istikrar ve bolluk dönemi oldu.
Süleyman Aleyhisselam. TBA devam ettirdi Süleyman Aleyhisselam cihade cihadını velidihi babasının cihadını devam ettirdi. Ve vasale ulaştı ile Dımeşk'a Şam'a ulaştı. Ve vasale ulaştı ile Dımeşk'a Şam'a ulaştı. Ve ahta itaat altına aldı, boyun eğdirdi. El Yemen'e itaat altına aldı. Ve ezelle zelil etti hükkâmehe yöneticilerini mine seb'iyyine Sebeli yöneticilerini ne diyelim ezdi. Yani ezdi derken yani hezimete uğrattı. Ve tezevvece evlendi, ve tezevvece evlendi meliketehum onların kraliçesiyle Belkıs, onların kraliçesi Belkıs'la evlendi. Fakat ebka onu bıraktı. Bakın onu yani Belkıs'ı bıraktı. Alel Yemeni Yemen'de yani Yemen krallığını Yemen'in başında bıraktı. Ala ulusu Yemen'in başında bıraktı. Hadieten itaat etmiş lehu kendisine itaat etmiş bir kraliçe olarak. Bakın hadieten lehu kendisine itaat etmiş bir kraliçe olarak Yemen'in başında bıraktı. Ve gat amenet inanmıştı Belkıs billahi Allah'a ma'a ile birlikte bakın ekseri çoğunluğu kavmihe kavminin çoğunluğu ile birlikte Allah'a inanmıştı. Ba'de en dıktan sonra kânü bak idiler ya budune tapıyorlardı. Taptıktan sonra diyeceğiz buraya bak. Taptıktan sonra tapıyorlardı el kevakibe yıldızlara ve şemse ve güneşe. Yıldızlara ve güneşe taptıktan sonra kavminin çoğu ile birlikte Allah'a inanmıştı Belkıs. Ve min a'malihi onun yaptığı işlerdendir. Onun yaptığı işlerdendir, icraatlarındandır. Ne? Tecdidü yenilenmesi binai binasının El Mescidil Aksa Mescid-i Aksa binasının yenilenmesi. Evet, daha devam ediyor. Ha, yok bitti burada.
Şeyyede inşa etti hü onu, bakın hü onu yani Mescid-i Aksa'yı inşa etti. Yakubu, Yakup aleyhisselam, ev veya diyor bakın Ebuhu babası İshak, İshak aleyhisselam. Ba'de sonra bine inşasından el Kâbeti, Kabe'nin inşasından sonra Yakup veya babası İshak onu yani Mescid-i Aksa'yı inşa etti diyor. Peki ne kadar sonra? Bir erbe'ine amen olacak arkadaşlar. Şunlar dil bilgisi kurallarına pek uymuyorlar. Bir erbe'ine, bir bine il Kâbeti erbe'ine amen. Yani Kabe'nin yapılmasından 40 yıl sonra. Evet. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle dedi. Ve verise varis oldu. Süleyman, Davud'a yerine geçti demek. Ve kâle ya eyyühennâs, ey insanlar, ullimne, bak ullime meçhul fiil, ullimne bize öğretildi. Mantıka konuşması, dili, et-tayri, kuşların konuşması, kuş dili bize öğretildi. Ve ütine, bu da meçhul bakın. Ütine bize verildi. Min külli her şeyin, her şeyden, bize her şeyden verildi. İnne hâze muhakkak bu le kesinlikle bakın tekit lamı huve fasıla zamiridir. El fadlı lütuftur, ihsandır, bağıştır. El mübinu bu apaçık bir lütuftur. Bu kesinlikle apaçık bir lütuftur. Evet. Arkadaşlar biraz metin size hızlı geliyor olabilir. Sizin için imkan var. Video oynatma hızını 0.75'e çekerseniz rahatlıkla daha rahat takip edebilirsiniz. Yani zorlanıyorsanız daha rahat takip edebilirsiniz. Videonun hızını siz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve de dua etti Süleyman li nefsi, kendisi için şöyle dua etti. Fekale dedi. Gale dedi. Rabbi ey Rabbim. Rabbi ey Rabbim. Eğfir bağışla li beni bağışla. Ve heb bana bahşet ver. Li bana ver. Mülken bir saltanat. Yani güç bana bir saltanat ver. Şimdi mülken nekre olduğu için sonrası la yenbegî li ehadin.
La yenbegi li ahadin min ba'di. Bakın benden sonra, min ba'di benden sonra, li ahadin hiç kimseye gerekli olmayan. Evet. Yine de evet bir bakalım arkadaşlar. Gerekli olmak, evet. Gerekli olmak, gerekmek, arzu edilmek, lazım olmak, zorunlu olmak, uygun, münasip olmak, yakışmayan. Evet. Burada gerekli yakışık almak, yakışmak, gerekli olmak, gerekmek. Evet. Bakın la yenbegi gerekli olmayan lihadin hiç kimseye min ba'di. Benden sonra hiç kimseye gerekli olmayan zor yani hiç kimsenin gerek duymayacağı bir saltanat ver. Duymayacağı demedim de gerekli olmayan. Fe bunun üzerine istecebe kabul etti Allahu Allah lehü. Onun duasını kabul etti, isteğini kabul etti. Ve sahhara onun emrine bak, sahhara emrine verdi. Lehü onun emrine verdi. Erriha rüzgarı onun emrine verdi. Vel inse insanları vel cinne ve cinleri onun emrine verdi. Ve alleme öğretti hü ona lugate dilini el hayvani hayvanların dilini, cins ismi olduğu için çoğul tercüme ediyorum. Hayvanların dilini. Gâle Teala, Allahu Teala şöyle dedi. Fesahharne amade kıldık. Lehü ona, onun emrine amade kıldık. Onun emrine verdik. Erriha rüzgarı tecri. Şimdi Türkçe'ye çevirirken sıfat gibi çevireceğiz. Aslında hal burada. Akan bir emrihi onun emriyle akıp giden ruhaen bolluk demek ama bakalım yine de bir başka bir anlamı olabilir. Rahat demek ruha. Evet. Hafif rüzgar, hafif bir şekilde yani hafif. Ruhaen demek tecribi emrihi ruhaen. Hafif bir rüzgar demekmiş ruhaen. Evet, ne demiştik? Ve sahharna onun emrine verdik. Erriha rüzgarı tecri akıp gidiyordu bir emrihi onunla ruhaen hafif bir rüzgar olarak. Haysü esab.
Haysu esab. Nereye giderse. Ve şeyatin şeytanları onun emrine verdik. Bakın külle her bennâin usta ve gavvasin ve dalgıcı. Yani şeytanlardan olan her bir usta ve dalgıcı da onun emrine verdik. Ve âharine ve diğerlerini mukarranine yani zincirlere vurulmuş demek bu. Mukarranine fil asfadi bağlanmış fil asfadi zincirlere. Asfad zincirler diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Bağlar zincirler. Evet. İstemerra devam etti. Fi mülkihi saltanatında 20 ame 20 yıl devam etti. Saltanatını 20 yıl sürdürdü. Yukimü bakın hal burası yukimü hakim kılarak, uygulayarak, tamam mı? Uygulayarak şeriatallahi Allah'ın şeriatını, Allah'ın hükümlerini fil ardi yeryüzünde Allah'ın hükümlerini uygulayarak 20 yıl saltanat sürdü. Öyle diyelim. Saltanatını sürdürdü. Ve ba'de mevti ölümünden sonra ve ba'de mevti ölümünden sonra halefe onun yerine geçti. Ona halef oldu. İbnühü oğlu Rahbuam ve Daufa zayıfladı. Ve Daufa zayıfladı. Benu İsrail, İsrailoğulları min ba'dihi ondan sonra ve zâde arttı. Fesadühüm bozulmaları arttı. Bozulmaları arttı. Ondan sonra İsrailoğulları zayıfladı ve bozulmaları arttı. Evet, var mı bakalım? Harab Beytül Makdis Avrupa. Evet, şuraya devam edelim hadi. Şaya bin Emsiya aleyhisselam. Bakın bu da Kur'an-ı Kerim'de adı geçmeyen İsraili ve İsrail rivayetlerinde peygamber olarak zikredilen evet bir peygamberdir. Şaya bin Emsiya. Hüve o min enbiyai peygamberlerindendir. Hazihil fetrati. Bu dönemin peygamberlerindendir.
Bu dönemin peygamberlerindendir. Ve kad havale çalışmıştı el keldanu keldaniler duhule girmeye bakın Beytil Makdis'i Beyt-i Makdis'e girmeye Beytil Makdis'i Beyt-i Makdis'e girmeye çalışmıştı. Bir kıyadeti komutasında Melikihim kralları Senharib kralları Senharib komutasında Beyt-i Makdis'e girmeye çalışmışlardı. Fe ehleke helak etti hüm onları Allahu Allah bir duayı sayesinde hâzen nebiyyi bu peygamberin duası sayesinde duası sebebiyle Allah onları helak etti. Ancak bakın ancak ne var ki lem yezdet lem olunca başında şu elif olmayacak arkadaşlar. Lem yezdet artırmadı. El yehü yani artmadı. El yehudü yani Yahudilerin artmadı. Yahudiler artmadı, fazlalaşmadı. İlla hariç bakın şerran kötülük ve fesaden bozulma, fitne, fesat. Ne diyeceğiz? Yahudilerin ancak ne var ki Yahudilerin sadece kötülükleri ve bozgunculukları, fitnecilikleri arttı. İbret almadılar yani. Fekatelü bundan dolayı bakın katelü öldürdüler. Nebiyyehum peygamberlerini öldürdüler. Şaya peygamberi öldürdüler. Nereden almış? İbn Kesir'in evet Kısasül Enbiya adlı kitabından almış. Evet 5 tane veya 6 tane peygamberi Yahudiler katlettiler. Allah onlara lanet etsin. Zaten lanet etti. Lanetlerin cezasını da görecekler. Görüyorlar zaten. İnşallah görecekler. Müslüman ümmeti birleşir, bir araya gelir. Büyük devletler kurar. Kurarsa ancak bu ebedi düşmanları Batılılar ve Yahudiler ancak onlardan o şekilde kurtulabilir. Kurtulabiliriz. Bölücü değil, birleştirici olmamız gerekiyor. Küçük devletler değil, büyük devletler kurmamız gerekiyor. Ba'asallahu Allah gönderdi. Ba'dehu ondan sonra. Kimden sonra? Şaya aleyhisselamdan sonra. Evet. Ba'asallahu Allah gönderdi.
Ba'dehu ondan sonra ennebiyye peygamber Ermiya peygamberi bin oğlu Halkıya, Halkıya'nın oğlu Ermiya'yı peygamber olarak gönderdi. Aleyhisselam. Ve gayrahu ve başkalarını gönderdi. Minel enbiyayı peygamberlerden. Onu ve başka peygamberler gönderdi. Festemerra de devam etti. El Yehudi, Yahudiler devam etti. Fi tekzibi yalanlamaya enbiyaihim kendi peygamberlerini yalanlamaya ve katlihim ve öldürmeye devam ettiler. Mülahaza. Değerlendirme demek bu arkadaşlar. El ahdes olaylar vel esma'u isimler elleti lem terit yer almayan, geçmeyen fil Kur'anil Kerim Kur'an-ı Kerim'de yer almayan, geçmeyen isimler ve olaylar evil hadisi ennebeviyi ve hadis-i şeriflerde ve Kur'an-ı Kerim'de yer almayan, geçmeyen isim ve olaylar me'huzetün alınmıştır bakın. Me'huzetün alınmıştır. Minel İsrailiyati yani İsrailiyat türü rivayetlerden el müdevveneti toplanmış, derlenmiş. Fi kısasil enbiyai peygamberlerin kıssaları konusunda derlenmiş, İsrailiyattan alınmıştır. Devam ediyor. Ve tefsiri ve tefsirinden şöyle bak Kısasıl Enbiya'da evet ve tefsir İbn Kesir'e ait Kur'an tefsirinde ve Kısasıl Enbiya'da evet derlenmiş İsraili rivayetlerden alınmıştır. Fakat gâle dediğin en-Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haddisü rivayet edin anden Beni İsrail, Beni İsrailoğullarından rivayet edin. Ve la haraç, sıkıntı yok. Ve gâle dedi me haddeseküm onlar size bakın me her ne haddese rivayet ederlerse aktarırlarsa küm size bihi me'ye gidiyor arkadaşlar. Ehli el kitabı kitap ehli size ne aktarırsa anlatırsa fele tusaddiku doğrulamayın hüm onları ve la tükezzibu yalanlamayın da. Çünkü yani burada ne var?
Doğrulamayın da yalanlamayın da hemen. Araştırdıktan sonra ancak. Çünkü doğrunun yanına yalanlar, yalanın yanına doğrular bir şekilde ilave ediyorlar. Evet. Ev veya keme gale dediği gibi aleyhissalatu vesselam peygamberimizin dediği gibi. Evet. Harabu dedik. Şimdi Harabu Beyt-i Makdis'ten sonra ne var arkadaşlar? Devam edebiliriz. Evet, burada kalsın. Evet, burada kalsın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam.